Selam Scum'cılar. Bugün sizinle pick lock işlemi yapacağız. Yani kilit nasıl kırılır? Ne gerekir? Ne tür malzemelerle kilit kırılabilir? Ve ne çıkacak hep beraber birlikte göreceğiz. Tabii bu sadece bunkerlarda ya da polis istasyonlarındaki kilitli alanlar için değil, bizzat online tarafta gerçek kullanıcıların yaptıkları kendi evleri, kendi kapılarını ya da kendi araçlarını açabilmek için kullandığımız bir yöntem. Şöyle bakalım. Yakından bakalım. Şimdi bu basit bir lockpick ve yanında tornavida var. Tornavidanın da büyüğü, küçüğü vesaire olabiliyor. Bu lockpicklerin de daha gelişmişi. Bunlar çünkü tek kullanımlık. Bunların işte üçlüsü, beşlisi vesaire olabiliyor. Bunlardan olduğu zaman pick lock işlemini deneyebiliyorsunuz. Hemen şuradan elimizde olanlarla bir deneme yapalım. F'e bastığınızda zaten sol tarafta ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Diyor ki mouse'unuzun hareketiyle lockpick'i hareket ettirmiş oluyorsunuz. F ile de tornavidayı itiyorsunuz. Eğer tutarsa zaten kırılmış oluyor. Hemen görelim. Gördüğünüz gibi mouse'un hareketiyle sağa sola hareket ettirebiliyoruz lockpick kısmını. Tornavidayla da ittirebiliyoruz. Bu noktada dikkat etmeniz gereken olay şu. Sizin bu kilidi bir şekilde çevirmeniz lazım. Yani mouse'unuzla hareket ettirip döndüğü tarafa doğru F'e basıyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi açtım. Aslında zor bir şey değil. Evet, içinden işte MK5000 bıçak çıktı vesaire. Şuna da bakalım. Bunu kırmışım zaten. Şuna bakalım. Aynı mantık. F ile yokluyorum. Döndüğü yere kadar mouse'la deniyorum. Bir boşluk bulana kadar. Gördüğünüz gibi bunu da açtık. Yani hiç zor değil. Ve taba bastığınızda şu kısma dikkat çekmek istiyorum. Bu adamın hırsızlık skill'i hiç yok. No skill olmasına rağmen açabiliyorum. Yani hakikaten zor bir şey değil aslında mantığını çözdüğünüzde. Burayı da açalım. Burayı. Evet. Gördüğünüz gibi çok basit.
Tabii buradaki kilitler muhtemelen daha düşük seviyedeki kilitlerdir. Daha yüksek güçlendirilmiş kilitler var. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Bu kilitleri kırmak daha zor oluyor mesela. Ama kırılmayacak diye bir şey yok. Yani kaç tane olursa olsun bütün kilitler kırılabiliyor. O nedenle daha önce zaten fort sistemini, yani kendinize bir yerleşim yeri yapma kısmında bahsetmiştim. 3 tane kilit takabiliyorsunuz. Ayrıca kapıya bir tuzak yerleştirebiliyorsunuz. Bu nedenden dolayı. Çünkü diğer türlüsü herkes herkesin malzemesini çalar. Ki çalıyor da gerçi. Hani ona tam anlamıyla bir çözüm bulunmuş da değil gördüğüm kadarıyla. Belki önümüzdeki update'lerle bu işlem daha zorlaştırılabilir. Ama dediğim gibi ihtiyacınız olan bir adet tornavida ve lockpick. Ondan sonra bütün kapıları deneyebilirsiniz. Birkaç alıştırmadan sonra da zor olmadığını göreceksiniz. Aklınızda, kafanıza takılan soru varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.